Hah. Annem günaydın.
Günaydın anne.
Aa, anne hayırdır?
Ben çıkıyorum.
Kahvaltı etmeden mi?
Etmeyeceğim.
Nasıl ya? Kahvaltı etmeden dışarı çıkacaksın yani.
İşim var, gidiyorum. Hesap mı soruyorsunuz?
Günaydın.
Günaydın.
Anne hayırdır, nereye?
Ya ne kadar çok soruyorsunuz ya. Polis kesildiniz başıma. İşim var ve çıkıyorum. Allah Allah.
Peki anne tamam.
Hayır kaç kere sordunuz ki bu kadar sinirlendi.
İşte bir iki.
Kime? Yeter.
Ne yeter ablacığım ya?
Belki Gülşah söylemiştir. Babacığım anneannen söyledi mi nereye gideceğini?
Hayır. Allah Allah, gizli saklı işler.
<clears throat> ee, şey, e, Kurtuluş.
Ha.
Anneciğim, hadi sen babanla beraber git yaz okulu çantanı hazırla. Tamam mı annem?
Tamam anneciğim.
E hadi o zaman, hadi babası.
E hadi babacığım gel. Önce dişleri fırçalayalım, sonra çantayı hazırlayalım.
Heh, hadi.
Gel.
Ne oldu?
Kızlar, ben size bir şey söyleyeceğim.
Ay hayırdır abla söyle.
Ay sanırım hamileyim. Sus kız, inşallah Kurtuluş duymasın. Sus, haberleri yok daha.
Nasıl ya?
Sanki bilmiyorsunuz yani. Enişteniz maşallah ağzında bakla ıslanmaz onun. Böyle herkese gider bir şey söyler falan. Daha ben emin olmadan bir şey söylemeyeyim dedim.
Ay şimdi böyle küçük Nilüfer, küçük Kurtuluş mu olacak? Küçük küçük dolaşacaklar mı burada?
Ay evet herhalde inşallah ablacığım ya. Ya gerçi hoş pek emin de değilim bilmiyorum ama böyle belirtileri falan var yani. Ne bileyim böyle bir ateş basıyor, böyle bir midem falan bulanıyor. Şu yumurtayı gördükçe böyle bir falan oluyorum yani böyle bir...
Ay benim de midem bulandı şimdi.
Niye be?
Psikolojik herhalde senin miden bulanı, kardeşiz biz bir de.
Ha.
Omlet de kokuyor ama.
Ama sıcak ya şu anda her şey kokuyor böyle yemekler falan filan.
Ee, o.
Ben götüreyim bunu.
Götür götür ablacığım götür, gözüm görmesin.
Götür götür. Vallahi kusacağız yoksa götür.
Götür.
Ay nasıl emin olacağız hadi.
Ay bilmiyorum, test yapacağız. Çok heyecanlıyım.
Abi, dolapta yer kalmadı, köfteyi de koydum.
Heh. Abisi acaba köfteleri böyle biraz abarttık mı ne bileyim he?
Ha. <laughs> Yok be abi. Seyyarı hatırlasana. Müşteri sıraya girerdi, köfte yetmezdi, dolar taşardı. Yani...
Of. Ya hani dükkanın tekerleği de yok ki yani alıp bir yere götürelim.
Yok be abi, panik yapma yani. <laughs> Biz bu köfteleri satarız.
Ha.
Satarız değil mi abi?
Biz geldik.
Hı? Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Yavrum zaten kolay geliyor. Sabahtan beri siftah edemedik yani. İşte böyle duruyor.
Enişte, e sonuçta yeni ama dükkan.
He, kalkıp yer sahibine de yeni ama dükkan kirayı ödeyemiyoruz mu diyeceğiz.
<laughs> Kurtuluş abi, biz batmadık değil mi? <laughs> İflas mı ettik yoksa? <laughs> Bak benden bir şey saklamıyorsunuz değil mi? İflas falan yok yani.
Ne?
Tamam.
Sakin lan sakin tamam.
Samet sakin ol. Panik yapmanız gerektirecek bir şey yok. Çok normal böyle şeyler. Ayrıca bakın var ya bu dükkan böyle vızır vızır para basacak. Görürsünüz bak. İnanın siz bana Allah'ın izniyle inşallah. Kimse yemezse biz yeriz be. Biz yeriz.
Evet biz yeriz, ne olacak?
Ya zaten dükkanın yüzde sekseniyle gönül bağımız var be. Ne olacak?
Hatta yüzde yüzüyle çünkü tek müşteri sizsiniz.
Ee, yeter ama miskinler. Burası sonuçta köfteci dükkanı. Hiç köfte kokmuyor burası. Atın bakalım bize iki tane yarım köfte. Geçin tezgaha, biz de kapıyı süpürelim. Biraz yıkayalım, bir bereket gelsin canım. Köfteci burası, köfteci. Hadi.
Hadi.
Ay maşallah. Hadi lan. Kovala. Ver bakayım onları.
Bu da aleni satıyor. Bak görüyor musunuz? Bakın o kuyruğa bakın bakın bakın.
Lale Hanım.
Arkasındakiler de böyle koyun gibi gidiyor. O gidiyor.
Ama bu böyle... Ama böyle olmaz ki.
Bu, bu resmen bunlar bizim eski müşteriler.
Tabii canım hepsi aynı hiç yani.
Yemin ediyorum ben bunu döverim ha.
Dur ya.
Harbiden döverim ha.
Ne yapıyorsun be Kurtuluş? Saçmalama. Öyle şey olmaz.
Ha anne ama yani biz böyle dişimizle tırnağımızla nereye getirdik herifin yaptığına bak. Resmen ekmeğimizle oynuyor.
Tamam, tamam dur ama annem haklı yani dur.
Ama böyle yaparsak suçsuzken suçlu durumuna düşeriz. Başka bir şey düşünmemiz gerekiyor.
Düşündüm ben, buldum.
Ha.
Ne?
Ne?
Ben bunu döverim anne. Harbiden döverim ben bunu yani.
Ne oldu? Siz sattınız adama. Siz satmadınız mı bu arabayı?
Doğru söylüyorsunuz efendim. Ben söyledim Kurtuluş abiye satmayalım diye ama sattık. Nasıl kıydık ilk göz ağrımıza. Izgarasına, bacasına kurban oldu.
Hadi başka bir şey düşünelim.
Buldum. Yok bu sefer harbiden buldum. Ben bu herifi getireceğim anne buraya, arayacağım, çağıracağım, gel buraya diyeceğim. Bak diyeceğim bu marka tescilli marka, bu markayı kullanamazsın diyeceğim yani.
Deme, onu ben senden çok daha evvel dedim. Adam hemen çıkardı kalemini. Başına öz yazdı. Öz internet köftecisi oldu mu sana? Yok yok.
O zaman ben bu herifi harbiden döverim. Alırım böyle öz bir şekilde döverim yani.
Tamam.
Bir dur be bir dur.
Bence başka bir şey düşünmemiz gerekiyor. Mesela broşür basabiliriz.
Olmaz ablacığım. Önemli olan zaten onları dükkana getirmek. Ya mevzu bu onları getirmekte.
Hayır ya tamam bak şimdi o bir dinlemiyorsun ama beni. E, broşüre haritayı yaz, yazacağız böyle resimli. İnsanlar görecek onu. Buranın tarifini yazacağız. Başka şubemiz yoktur diyeceğiz. E karıştıramayacaklar.
Mantıklı.
Ee, dövmüyoruz mu yani şimdi herifi?
Dövmüyoruz. O kadar çok işimiz var ki broşürler basılacak işte Lale'nin dediği gibi bir sürü yapacak işimiz var, tamam mı? Yalnız benim bir işim var. Benim başka bir işim daha var.
Tamam o zaman hadi. Hadi iş başına o zaman. Hadi.
Biraz sinirlerim attı benim ha yavrum, vallahi attı yani.
Oh. Nergis. Hadi gel.
Oh, geldim.
Ne yaptın?
Dağıttım, dağıttım. Hepsini dağıttım.
Aa, abla, abla. Ha, iyi zamanda.
Aa, oh, oh.
Kardeşim al. Al boş geçme hadi.
Al, al mutlaka gel, bekliyoruz ha.
Bravo.
Gel mutluluk köftecisi gel gel.
Köftenin nasıl burada be burada.
En birinci köfteci internet köftecisi.
Samet köftecisi, mutluluk köftecisi gel.
Abi al. Al bunu al.
Köftenin birincisi internet köftecisi.
Aa, aa, aa. Çok bir yaşından başından utan. Emek var bunda be. Emek hırsızı. Saygısız. Ne emek, emek var, var sen biliyor musun bunda?
Aa. Hanımefendi buyurun köftecimizin ilanlarını size verelim. Buyurun. Burada yok. Çocuklara vermeyelim. Çocuklar çocuk.
Bir şey söyleyeceğim.
He?
Şuraya baksanıza.
Niye be?
Aa, köfteciyi görmüyor musun?
Ay Allah aşkına bizim el ilan dağıttıklarımız bile oraya gitmiş.
Ay vallahi ben onu yolarım.
Ay, Abla sakın yapmayın ne olur.
Ben de yolarım. Öyle bir şey yok ya.
Bana bir şey oluyor.
Abla.
Abla. İyi misin? Ha? Sakın.
İyiyim, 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 iyiyim.
Ay bana bir şey oluyor.
Ay, abla, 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 abla ne olur.
ablacığım, Ne oldu be?
Ay sıcaktan herhalde ben anlamadım.
Ay, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Seni mi kıskandım ne oldu?
Yok canım
Abla ne olursunuz Allah aşkına bırakalım şu ilanları. Başka bir şey yapalım. Zaten kafamıza güneş geçecek burada. Hadi gidelim ya.
Vallahi dükkana gidelim soğuk bir şeyler içelim de kendimize gelelim. Bu nedir ya?
Vallahi bizi iyileştirirse seni bilemem.
Ha?
Ablacığım dur dur. Benim şu var ya özel durumum olmamış olsa. Ey köfteci ben seni yolaklayacağım sonra. Yürü
Ay tamam sakin ol.
Of. Resmen kan kaybediyoruz adam yüzünden ha. Gelen müşteri de gelmez oldu.
Evet ya. Mesela seyyarı açtığımızda her öğlen yemeğe gelen bir abi vardı. Bugün yok, gelmedi.
Ya belki köfte yemekten sıkılmıştır, olamaz mı? Hemen bozmayın moralinizi.
Yok Baldız, bu sefer mevzu ciddi yani. Ya adam resmen bizim ekmeğimizle oynuyor ya.
Tamam o zaman ne yapacağız? Arabayı alacağız adamdan. O başka arabanın derdine düşerken de biz vakit kazanmış oluruz. Başka yolu yok.
Doğru. Dükkan da bizim, araba da bizim sonuçta.
Aynen.
Neyi akıl ettin anne ya?
E tabii ki.
Ben de Nergis'e katılıyorum. Harika fikir.
<laughs> Yemin ediyorum anne var ya, bütün cin fikirler senden çıkıyor ha.
Başka yolu yok. Ben o kulağından tutup getireceğim o köfteci bozuntusunu. Tamam mı?
Ben de bir çiçekçiye gideyim o zaman.
Hadi fırla çiçekçiye git, hadi. Tamam, o görür o. Biz arabayı satmaktan vazgeçtik, tamam mı? Kurtuluş, ver parasını.
Ver abi parayı.
Birader burada biraz eksik var, onu da önümüzdeki hafta tamamlarız. Yani dükkanın yeri belli yani o açıdan.
Bu ne ya? Sadaka mı veriyorsunuz?
Ulan!
Bu köftenin markası var kardeşim. Sizin dükkanınızdan bile daha çok iş yapıyor bu araba.
O marka bizim markamız bir kere.
Abonelik müşterilerim bile var.
O müşteriler de bizim müşterilerimiz.
Ee, öyleyse neden size gelmiyorlar madem?
Ulan sanki sana geliyorlar. Oğlum. Arabaya geliyorlar lan. Kim bilir köfteyi nasıl yapıyorsun zaten.
Tamam tamam.
Samet. Ayıp ama ha.
Eşkıya mısınız siz be? Zorla pazarlık mı olur?
Zorla olmaz. Bir sakin olun be. Ee, biz sana bu e, şeyin parasını ödeyeceğiz. Ee, şimdi sen söyle ne istiyorsun, tamam mı? Biz satın almak istiyoruz. Söyle bakalım fiyatı nedir? Biz taksitler halinde ödeyeceğiz.
Bu paranın üç katını istiyorum.
Yok ama.
Masraf yaptım arabaya.
Ne masraf yaptın canım? Beş tane tekeri vardı da şey mi oldu? Üç tekerlekli dandik bir araba.
Taksit maksit de değil. Peşin peşin sayacaksınız avucuma.
Lan ben mi verdim? Yemin ediyorum. Ağzını yüzünü...
Hala?
Al bakalım. Yeter mi?
Yeter.
Get out. Git buradan. Başımızı belaya sokma.
Helal olsun be.
Ne olacak canım?
Abi kurtardık arabayı.
<laughs> Yemin ediyorum kurtardık oğlum.
Canım oğlum.
Aman.
Allah.
Lale.
Allah helal olsun.
Tamam.
Aşkım, baksana manzarası ne kadar güzel.
Evet aşkım. Zaten ben bunun web sitesine de baktım. Orada da bayağı güzel gözüküyor. Yani yeri falan da çok iyi. Merkezi. Her yere yakınız.
Hmm. Ama aşkım bu iki farklı yer. On gün az gibi sanki ha bize.
Ayarlarız bir şekilde.
Aa, aa, aşkım bitmiş. Ne ara bitti ya? Ben şimdi iştahım açıldı. Çok mutlu olunca iştahım açılıyor benim.
Öyle mi oluyor?
Evet öyle oluyor.
Bende de öyle oluyor. Der ve bir tane cipsi ağzına atar. Aşkım artık şunu kapat. Yarın zaten biliyorsun. Turizm şirketinin temsilcisi gelecek ofise. Bize her şeyi anlatacak, detayları verecek, rotamızı oluşturacak. Tamam mı? Şimdi bunları düşünmeyelim, bir rahatlayalım. Gecenin keyfini çıkaralım. Anlaştık?
Tamam o zaman ben biraz daha cips koyayım. Şimdi mutlu olduk ya, yine iştahım açıldı. Bunu doldurup geliyorum o zaman. Sen yine bak ama o zaman ben gelene kadar bakabilirsin.
Vallahi dün gönderdiğiniz broşürlerin hepsine baktık ama o kadar çok alternatif var ki karar veremedik.
Merak etmeyin Lale Hanım. Bu genelde böyle olur. Kişiye özel turlarımızda biz öncelikle müşterilerimizi anlamaya çalışırız. Siz neler istiyorsunuz? Kabaca anlatır mısınız lütfen?
Hmm, bir haftadan fazla olmasın. Çünkü bizim çocuğumuz var Emir, onu bırakacağız burada.
On gün. Ee, yani çocuklarla gidilemeyecek yerlere gitmek istiyoruz hazır fırsatımız varken. Ekstrem bir rota.
Ee, sıcak soğuk fark etmez. Yani yeter ki kara kış olmasın.
Sanırım anladım. Ee, bence şu turların karışımı bir şeyler yapabiliriz sizin için. Ee, dilerseniz öncelikle ben bir anlatayım.
Yani bence şahane. Peki bunlar e, on güne sığar mı?
Eğer doğru rotayı belirlersek sığar.
Ne diyorsun aşkım?
Hmm. Vallahi olur. Süper olur. Ben çok heyecanlandım.
Ha, beğendiğin bir şeyler var yani.
Evet, çok beğendim.
Güzel. O zaman şöyle yapalım. Siz on beş güne sığdıracak şekilde iki ayrı rotasyon hazırlayın bize. Biz aralarından seçeriz.
Süper. Hangi zaman aralığında olsun?
Hmm.
Hı. Ee, aşkım işlerden dolayı iki ay diyelim.
Ya iki ay mı? Ben nasıl bekleyeceğim iki ay?
Hazırlıklar nasıl geçtiğini anlamayacaksınız bile.
Anlamayız bile.
Şu an o kadar heyecanlandım ki.
Aa, ay <laughs> Lale'cim ne kadar hoş bir tesadüf bu. Aa, çıkı, çıkıyor muydun şu anda?
Ee, yani kızlara yardım etmeye gidecektim, bakacaktım onlara.
Hay Allah ya. Ay şöyle kalsaydın da iki lafın belini kırsaydık seninle şu şirkette. Şöyle eskilerden falan konuşsaydık, yad etseydik eskileri diyecektim ben de. <laughs>
Eskiler derken kimin eskileri?
Ay, aman canım, iyi niyetle dostluk kurmaya çalışıyorum işte seninle. Ne var bunda anlasana. Şey yapardık mesela, ben sana böyle lise yıllarımdan falan bahsederdim. <laughs> Tabii ben sana lise yıllarımdan bahsedince sen de bana üniversite yıllarından falan bahsederdin değil mi ama yani? Ay kız belki Onur'un da lise yıllarından falan konuşurduk karşılıklı. Ay, ay pardon, ay bilmiyorum tabii şu anda Onur sana lise yıllarından hiç bahsediyor mudur? Ay sahi kız, siz böyle Onur'la lise aşklarınızı falan anlatıyor musunuz birbirinize?
Biz birbirimize aşkımızı anlatıyoruz. O yüzden geçmişte ne yaşadığımızı da konuşmuyoruz. İzninizle.
Bu kız bir prenses. Gerçek bir prenses. İşte bir prenses olduğu için de Özge'nin etkisi beklediğimden de daha büyük olacak. O zaman şimdi sıra geldi dinamiti yerleştirmeye, değil mi?
Alo, <laughs> Hülya'cığım nasılsın? Ay kız yemin ediyorum özletiyorsun kendini vallahi ha. Vallahi ama dargınım. Aa yok dargın çünkü ben aramazsam sen, sen beni asla aramıyorsun ben aramadığım zaman. Niye? <laughs> Tamam tamam affederim. Tamam affederim affederim. Gel bir tatlı kahve içelim o zaman affederim. Hadi gel. Gel gel. Hadi gel bekliyorum. Ay harika hadi görüşürüz. Ay. Ay, şu an göbek atmak istiyorum ama burada ortam müsait değil. Şimdi ne yapayım ben? Şimdi bir dakika burada olmaz. Tuvalete gideyim. Tuvalette bir göbek atayım da geleyim. Evladım. Dur. Ay.
Aa, iki yüz gülden kaçını sattık?
Ya ablam nerede kaldı ya?
Uf, hava çok sıcak ya.
Allah Allah.
Dök ablacığım dök bolcuna dök.
Ya acaba Onur enişteme haber versek mi?
Dur ablacığım dur telaşlandırmayalım eniştemi şimdi. Ortada bir şey yok.
Ne oldu bana ya?
Bayıldın ablacığım.
Ne oluyor?
Böyle bir anlamadım, gözüm falan karardı.
Dur dur kalkma. Dur dur da. Dur bir sakin ol. Ne oldu kızım sen yoruldun mu? Bir şey mi yaptın anneciğim?
Bilmiyorum anne ya, iki üç gündür böyleyim. Midem bulanıyor, bir halsizim. Başım dönüyor böyle işte. Sıcaklardan herhalde yaz geldi ya.
Geçmişi sorma yine zora koyma.
Anne.
Lale.
Her baştan hadi en
Ne oldu ya?
Ayol hamilesin sen.
baştan Davetsiz misafirim, davetsiz misafirim. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım.
Hamile miyim?
Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli bir yaz yağmur sevda.
Aa,
Merhaba.
Merhaba.
Selam. Ay hoş geldin Onurcuğum.
Hoş bulduk anneciğim. Hoş bulduk da.
Hoş bulduk.
Neyin var Lale, iyi misin sen?
Yok. Yo yo. İyiyim iyiyim, her şey yolunda, merak etme.
Emin misin?
Evet evet eminim. Sıcaktan herhalde. Fena oldum ama şimdi iyiyim.
Hadi bir doktora gidelim.
Hiç yok. Doktorluk bir şey yok.
Ee, şey e, yemek yemeyi unutmuş da böyle tabii laflarken falan. Aa, e, tansiyonu falan düşmüş belli ki değil mi ablacığım?
Evet bir de o var. Hem açlık hem sıcak üst üste geldi yani.
Yok biz bir doktora gidelim.
Gerçekten gerek yok. İyiyim bak. Ayağa da kalkabiliyorum. Gösteriyorum.
Bir de çok cesur olma da.
Kalktım oturdum.
Ay açlık diye diye vallahi benim bile karnım acıktı.
Nergis'im e, börek vardı dolapta, onu bir çıkar ısıt, yanına da çay demleyelim, bir güzel karnımızı doyuralım.
Tamam.
Hazır Lale'nin de başı dönüyor, ona da bir ayran getirirsin. Tamam mı? Tuzlu olsun bol, başı dönüyor ya. <laughs>
Halsizlik. Hülya'cığım, kalma öyle uzakta kenarda köşede. Gelsene şöyle yanıma. Gel kız gel, biraz yakınlaşalım seninle. Yanlış anladın sen beni. Gel kız gel, yemem gel. Üfleme üfleme. <laughs> Sıcak sıcak. Hülya'cığım, umarım söylediklerimi anlamışsındır canım. Yani diyorum ki ne hatlar çevirdiğini çok iyi biliyorum. Yani eğer gerçekten paranın peşindeysen ki ben öyle olduğuna adım gibi eminim. O zaman benim sözlerimden asla dışarıya çıkmayacaksın. Tek bir işaretimle harekete geçeceksin. Bu kadar basit.
Ay oturuyorduk Betül'cüğüm. Ne hareketi? Terleriz bu sıcakta.
Aa. Ay sen beni anlamadın galiba.
Aa, niye yalan söyleyeyim? Ben seni zerre kadar anlamadım canım.
Öyle mi canım? Anlamadın mı?
Öyle canım. Yalnız şöyle bir şey anladım. Benim değil de senin hain planların var gibi. Ya sana bir tavsiye, bu planlarını böyle ulu orta yerlerde söyleme. Hani biri duyar, düşünmek bile istemiyorum. Ama merak etme, benden sır çıkmaz.
Ay çok sağ ol canım benim ya. Çok teşekkür ederim. <laughs> Sen bak bakayım benim gözlerimin içine. Kızım, sen bu yollardan giderken biz bu yollardan dönüyorduk. Fikret'ten tırtıkladığın paranın çok daha fazlasının peşinde olduğunu bilmiyor muyum ben sanki?
Aşk olsun Betül Hanımcığım, bunu sizden hiç beklemezdim.
Aa, aa, hoppala, aa, üstüme iyilik sağlık. Ne oluyor şimdi böyle birdenbire, iyi misin sen?
Hayrola hanımlar, ne oluyor? Hülya Hanım iyi misiniz?
Ben sadece Fikret Bey'den borç istemiştim. Yani bunu yüzüme vurmanıza hiç gerek yoktu Betül Hanımcığım. Üstelik bugün de borcumu ödeyecektim.
Allah Allah. Betül?
Şadicim, ben... Hülya Hanımcığım lütfen siz yanlış anladınız beni. <laughs> Yani ben onu kastetmedim ki ama.
Ben anladım. Ben anlayacağımı anladım. Neyi kastettiğinizi de çok iyi anladım Betül Hanımcığım. Lavabo nerede acaba?
Buyurun bu tarafta. Bunu sana hiç yakıştıramadım Betül.
Şadicim...
Ayaklarınızı çeker misiniz? Lütfen Betül Hanım.
Buyurun. Yılan. Yılan. Ama var ya, düşündüğümden çok daha kıvrak bir yılan. Da işte ben yemiyorum bu numaraları. Ay ne yapsam acaba ya? Aa, aa.
Eğer var ya, ben de seni birazcık tanıdıysam <laughs> buna dayanamayacağını o kadar iyi biliyorum ki. Hı hı. Haydi bakalım, el mi yaman, Betül mü yaman? Hülya Hanımcığım, bekleyelim bakalım biraz.
Hiç vakit kaybetmeden doktora gidiyorsun, tahlil yaptırıyorsun, tamam mı?
Bir kere bayıldım diye de illa hamile miyim yani?
Ya sen bir yaptır, içimiz rahat etsin.
Anne ayrıca ben ne olur hamile olmayayım istemiyorum ya.
Ay istememek de olmuyor işte. Bir yaptır anlayalım.
İyi tamam. Ablam da gelsin o zaman, o da baktırsın kendine.
Aa.
Dişin mi ağrıyor?
Yok anne şey...
Yok yok. Ay bu tavana baktı. Ay bu bir şey çeviriyor. Ay bir aylık hamile sen Allah seni.
Yok anneciğim şey...
Ekşime var.
Belirti, belirtiler var.
Ay, tekrar teyzem oluyorum ben.
İyi hayırlı olsun. Sen baktırdın mı kendine?
Ben niye baktırıyorum ki anne, anlamadım.
Sen de baktır kızım. Sende yok mu böyle baş dönmesi, midem bulanıyor diyordun.
Ama benim gerçekten sıcaktan dönüyor başım.
Bu benim başım dönmüyor yani.
Anne.
Ya çok şükür dediler. O Allah'a çok şükür.
Aşkım çıkalım mı?
Tamam aşkım. E hadi ben gideyim, Onur beklemesin Nergis, şu kontrol işini tekrar düşün bence.
Ya abla.
Sen ne diyorsun ya?
Lale. Sıcaklardan diyorum. Kontrol etsin dedim.
Ne diyorsun? Ne anne?
Anne,
anne şaka şaka
Ne?
Ya ne, ne yapıyorsunuz? Anne şaka yapıyorlar ya.
Var ya.
Tamam.
Var ya.
Ya
Gel açıkça söyle. Gel, gel şuraya. Gel açıkça konuşacağız seninle. Gel buraya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.